O benden ne istiyor?
Ne isteyecek ya, boş ver sen.
Peki tamam.
Afiyet olsun.
Ben yatacağım.
İyi geceler.
Sana da.
Dilili.
Ya ben bu kitabı bitirdim aslında.
Oh, günaydın.
<laughs> Günaydın.
Geç kaldık, geç kaldık.
Ne?
Hızlı biraz.
Çekiyorum, sus.
Nerede ya? Allah'ım geç kaldık.
Vay be, çok heyecanlıyım.
Bir de bize sor ya. Hadi biraz hızlı olun.
Tım. Ya çita bezinizi amına koyayım.
Ondan sonra ne diyeceğim?
Geliyor. Ay Ali geliyor. Ali, Ay Lavin geliyor.
Talking with the afternoon, round the moon.